Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Tabii ki her günkü gibi. Bugün neyden konuşacağız? Discord. Discord'dan bizim link olacağız. bin aboneye girince custom'lar açacağız. Ee, yani bin olmak zorunda. Ee, öyle işte Discord'u açıklama link açıklama kısmına e, atarım. E, işte sonra işte bizim ekip var Ç K Ç K G diye. E, İşte oraya da gelin Discord linkini, oradan e, custom açarız, işte saklambaçlar açarız. E, Ç K G yani grubuna G B P gibi gelmek istiyorsanız e, size edit testler yapacağız. Onu da e, iki gün sonra e, açıyoruz. İki gün sonra girebilirsiniz. E, şey edit map'ine edit map'i testi yapacağız. Ona göre Ç K G'ye gireceksiniz. E, işte öyle onlarla arada bir video çekeceğiz ekipli, tekli, yani çiftli. Ekipli değil de ekipli çekeceğiz. İşte bunun için bin aboneye lazım custom'lar falan açmak için. O yüzden abone olup like atmayı sevinirim. Discord'da da açıklama kısmına gene linkini koyacağım. İşte öyle kanalıma abone olmak bu şey açıklama amaçlı. İşte açıklama amaçlı bu videoyu yaptım. Zaten TikTok'ta da belirttim. Ee, bayağı bir abone lazım. bin abone lazım. İşte öylesine. Ee, kaç olmuş? Bir dakika. Bir dakika. İşte öyle custom'lar açacağız. Her şeyler açacağız. E, takip etmeyi unutmayın. Yine abone olmayı unutmayın. Son videomu da beğenirsiniz. Bir daha çok teşekkür ederiz. İşte bu videoluk bu kadar. Çok az oldu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.